Birinci soruda kosinüsün yarım açı formülü kosinüs 2 alfa eşittir kos kare alfa eksi sin kare alfa şeklindedir. Verilen ifademiz kosinüsün yarım açısıdır. Buna göre kosinüsün, bakın bu alfa ise bu 2 alfa olacak. 2 tane 15 derece. Yani kosinüs 30'muş bu. Kosinüs 30 nedir arkadaşlar? Kök 3 bölü 2'dir. E şıkkı. Kosinüsün sadece kosinüs kullanıldığı yarım açı kalıbı 2 çarpı kosinüs kare x eksi 1 şeklindedir. Bakın burada kosinüsün yerine getirip ne yazacağız? A yazacağız. A yazarsak, yani buraya A yazacağız arkadaşlar. 2A kare eksi 1'dir. Cevap C şıkkı. Üçüncü soruda sinüs 70 neye eşittir kosinüs? 20'ye. Kosinüs 20'yi de yarım açı düzenlemesine göre arkadaşlar kosinüs kare 10 eksi sinüs kare 10 şeklinde yazabilirim. Buna göre kosinüs 10'u B vermiş, B kare oldu. Sinüs 10'u da A vermiş, A kare. Yani cevabımız B kare eksi A kare E şıkkı oldu. Kosinüsün sadece sinüslü yarım açı düzenlemesi 1 eksi 2 sin kare x şeklindedir arkadaşlar. 1 eksi 2 çarpı sinüsün yerine 3 bölü 5 yazıyorum. 1 eksi 2 çarpı 3 bölü 5'in karesi 9 bölü 25. Bu da 1 eksi 18 bölü 25'e dönüşür. Payda eşitleyip düzenlenirse ne yapıyorduk böyle pratik olarak? 25 ile 1'i çarpıp 18'i çıkartıyorduk. Yani 25 eksi 18 bölü 25'ten ne geldi? 7 bölü 25 geldi. D şıkkı. Beşinci soruda pi yerine 180 yazarsak arkadaşlar 180'i 8'e böldüğüm zaman kosinüs kare 22,5 soruluyor. 22,5 neyin yarısıdır? 45'in yarısıdır. Şimdi ben kosinüs 45'i yarım açıdan açacağım arkadaşlar. Nedir? 2 çarpı kosinüs kare 45'in yarısı 22,5 eksi 1'dir. Kos 45'imizin değerini biliyoruz. Nedir? Kök 2 bölü 2. Kök 2 bölü 2 eşittir. 2 çarpı kos kare 22,5 eksi 1. Şimdi eksi 1'i bu tarafa atarsam arkadaşlar ne olur? Kök 2 bölü 2 artı 1 eşittir 2 kos kare 22,5 oldu.
Şurada payda eşitleyip düzenlersek arkadaşlar. Şöyle pratik işlemi de yapalım. Şuraya yazalım. Kök 2 artı 2 bölü 2 oldu. Eşittir 2 tane kosinüs kare 22,5. Şu 2'yi buraya bölü olarak atarsam ne yapar? Paydaya çarpı olarak gelir. Yani kök 2 bölü 2 2 çarpı 2 oldu. Kos kare 22,5. Buradan da cevabımız arkadaşlar kök 2 artı 2 bölü 4 eşittir kos kare 22,5 bulundu. A şıkkı. Bu soruda cos 2x'in yerine 2 kosinüs kare x eksi 1 yarım açı dönüşümünü uyguladım. Bölü kosinüs x. Eksi 1 ile artı 1 gitti arkadaşlar. Ne kaldı? 2 kosinüs kare x bölü kosinüs x. Kosinüs x'lerin biri sadeleşirse arkadaşlar ne kaldı? 2 tane kosinüs x cevabı geldi. Bursa. Cos 78 sinüs 90'dan 78 çıktığı zaman 12 eşit. Yani sin 12'de A'ymış. Sin 66 nedir kosinüs? 90'dan çıkartırsam 24. Bunu sinüslü yarım açıya dönüştürelim. Neydi? 1 eksi 2 sinüs kare 12 oldu. Sin 12'nin yerine getirip A yazarsam 1 eksi 2 A kare cevabı bulunur Denizli. 8. soruda cos 2 alfa yerine cos kare alfa eksi sin kare alfa yarım açı dönüşümünü uyguluyorum. Bölü cos alfa artı sinüs alfa artı sinüs alfa var. İki kare farkından cos kare alfa eksi sin kare alfa yerine cos alfa eksi sin alfa çarpı cos alfa artı sin alfa ifadesini yazıyorum. Bölü cos alfa artı sinüs alfa artı sinüs alfa. Sadeleştirmeyi yapalım. Bakın cos artı sinler gitti. Ne kaldı? Kosinüs alfa eksi sinüs alfa kaldı. Artı sinüs alfamız vardı. Sinüs alfalar da gitti. Cevap ne kaldı arkadaşlar? Kosinüs alfa E şıkkı kaldı.